Bir ölü sana kızamaz. Kafana silah dayamaz. Seni dolandırmaz. Senden çalmaz, arkadan kuyunu kazmaz.
Bazı hikayeler dizi olur, bazı dizilerse hikaye olur, hikayemiz olur. Gassal da böyle. Gassal'ı izlerken derin bir sessizlik kaplar ruhunuzu. Kelimeler boğazınıza düğümlenir ama içinizden kocaman bir duygu dalgası yükselir. İşte Gassal tam da böyle bir hikayeyi anlatıyor. Ölümün ağır ama bir o kadar da insana dokunan yüzünü. Sessiz bir ağıt gibi karşımıza çıkıyor. Baki, ölümle en mahrem şekilde yüzleşen bir adam. Her gün bir bedeni son yolculuğuna hazırlıyor. Ellerinin arkasında kayıp giden hayatları görüyor. Ama kendi içinde hep aynı soruyla boğuşuyor. Beni kim yıkayacak? Bu soru bir gassalın mesleki kaygısından çok daha fazlası. Bu soru yalnız bir kalbin, terk edilmiş bir ruhun çığlığı. Hayatın anlamını, yaşadığı onca şeyin nedenini sorgulayan bir adamın çaresiz fısıltısı. Diziyi izlerken her sahnede ölümün soğuk gerçeğini bir anlığına yüzümüze vuruluyor. Ama bu gerçek izleyiciyi korkutmuyor. Aksine düşündürüyor. İçimizi burkuyor ve bir taraftan da teselli ediyor. Ölüm aslında bir son değil. Eksik kalan yanlarımızı tamamlayan, bizi hakikate yaklaştıran bir başlangıç. Gassal bize ölümü bir düşman gibi görmeyi değil, onu anlamayı, onunla barışmayı öğretiyor. Baki'nin yalnızlığı sahnelerin arkasından adeta bir dalga gibi üzerimize çöküyor. Onun gözlerindeki hüznü gördüğümüzde kendi hayatınızdaki boşlukları fark ediyorsunuz. Beni kim hatırlayacak diye soruyor Baki. Ama bu sadece onun sorusu değil. Bu soru hepimizin sorusu. Belki en derin korkumuz. Öyle ya, arkamızda kim kalacak? Kim gerçekten bizi hatırlayacak? Ve bizi hayata bıraktığımız izlerle ne anlatacağız? Dizinin en etkileyici yanı, ölümle ilgili bu kadar keskin bir hikaye anlatmasına rağmen bir o kadar da yaşamı sevdirmesi. Her sahnede hayatın aslında ne kadar kısa olduğunu hissediyorsunuz ve bu kısalığın içinde değer verdiğimiz her şeyin ne kadar kıymetli olduğunu. Sevdiklerimize sarılmayı, kırdıklarımızı onarmayı, daha iyi bir insan olmayı hatırlatıyor. Gassal aynı zamanda derin bir sessizliğin hikayesi. Ölümle meşgul bir adamın kendi geçmişiyle hesaplaşmasını anlatıyor. Baki'nin yıkadığı bedenler aslında onun kendi ruhunu yıkama çabasını temsil ediyor. Geçmişin acıları, hataları, pişmanlıkları. Ölümün öğrettiği en büyük ders. Affetmek ve bağışlamak değil mi zaten?
Baki'nin hikayesinde izleyici kendi yaşamını buluyor. Çünkü hepimiz bir gün onunla yüzleşeceğiz. Ölüm hepimiz için kaçınılmaz. Ama ona bakış açımız her şeyi değiştiriyor. Gassal ölümden korkmamız gerektiğini değil, onun bize öğrettiklerini anlamamız gerektiğini anlatıyor. Ölüm bir son değil, hayatın bize sunduğu en büyük ders. Dizi sona erdiğinde Baki'nin sorusu belki bizim içimizde yankılanıyor. Beni kim yıkayacak? Ama belki de o soruya şu yanıtı vermemiz için yaşıyoruz. Ben geride bir iz bıraktım, sevgiyle, iyilikle, dualarla anılacak bir hayat yaşadım. Gassal bizi sadece ölümle değil, hayata olan bakışımızla da yüzleştiriyor. İzlerken her sahnede derin bir iç çekiyorsunuz. Gözleriniz doluyor, boğazlarınız düğümleniyor ama bir şekilde ruhunuz hafifliyor. Çünkü ölümün sessizliği hayatın fısıltılarıyla birleşiyor ve anlıyorsunuz. Hayat ancak ölümü hatırladığınızda gerçek anlamını buluyor.